Burası Marmaris'e giden en eski yol. Şimdiki Aşıklar Yolu dedikleri o okulebüs ağaçları mıdır nedir, o ağaçların olduğu yer işte burası. Orada bir Akçapınar köyü var. O tarafa doğru gideceğiz bir. Bakalım ne var ne yok oralarda. Bir tur atıp oradan Ören üzerinden Bodrum'a gideceğiz. Şimdilik bir yürüyelim bakalım. Yürüyorum ben ha. Marmaris'in en eski yolu. Eskiden buradan gidiyorduk. Ey hanımlar, kenara çekilin.
Saygı.
He? Akçapınar köyüne geldik. Bak burada adamlar karavanlar çekmişler herhalde, burada mı kalıyorlar nedir?
Görebiliyor musun?
He? Ya köyün içine geliyorlar, yemek yiyorlar, lokantalar var, restoranlar var. Ya işte. Başka bir şey yok işte.
Hı.
Millet.
Şeye bakıyoruz.
Ya işte millet hep yemek yiyor burada, tuvaletler var, restoranlar. Biz karnımızı doyurduk.
Tarihi köprüden de geçtik. Ne var? Kayıklar var, sandallar. Bu nereye gidiyor biliyor musun?
Anladım.
Bu sörf yapıyorlar ya.
Hı hı.
Oraya gidiyor. Buradan dönüyor.
Tamam.
Millet buraya geliyor işte, bakıyor böyle. Burası öyle Marmaris'e gidiyor.
Bir şey yapıyor.
Bu kayıklar buradan böyle gidiyor. Hani o sörf yapılan bir yer vardı ya. Bu şeyin e, Fethi Muğla'nın neydi o şeyin ismi?
Tamam, ismini getireyim.
He?
Tamam, anladım.
O sörf yapılan yere e, çıkıyor orası.
Evet.
Hani biz bir gitmiştik, balık malık falan tutuyorlar diye.
Hı hı.
Yoksa bir şey yok yani. Koyun koktu, koyun. Baksana şuralar hep ahır gibi. Hı? Sırasını gördün mü? Aşıklar yolunu da çektik be.
Bak buradan geliyor o yol. Buradan geldi. Demin otobüsler devam etti bu yoldan. Oradan çıktılar. Buradan geliyor.
Aslında burada da kalınabilir.
He?
Burada da kalabilirmişiz.
Anlamadım.
Burada da kalabilirmişiz.
Biz mi?
Evet.
Kalırız ya. Kalacak buralarda her yerde. Kalır, ha, buradan çıkıyor işte. O yol böyle devam ediyor. Geliyor. Şuradan da çıkabilir bak. Ha, buradan çıkış yok. Ha? Buzdolabın kapıları falan kapalı mı? Kamil Koç yolcu alıyor. Acaba Milas üzeri mi gidelim Bodrum'a? Yoksa Ören üzeri mi?
Biraz.
He?
Biraz.
Oradan mı gidelim? Veya tam gaz basalım. Ören üstü gitmeyelim. He?
Öğren sevmediğimiz için.
Durmayacağız ki orada.
Sen bilirsin. Nere,
E hadi düz gideyim böyle.
nere kolayına geliyorsa oradan.
He?
Neresi kolayına geliyorsa oradan git.
Ay burada dura dura geze geze giderdik.
İyi, tamam.
He?
Tamam. Git.
Yorul, burada yorulmazdık.
Tamam git.
Güzel ağaçların altında karnımızı doyura doyura.
Araba zaten oradan da gitmiyor, buradan da gitmiyor. Araba baksana araba. Aşağıda deniz mis gibi gözüküyor. Baksana her taraf. Akyaka. Kapak mı açtı taktı? He? Ben diyorum sana bir şeyler açık diyorum da. Yok diyor. İnşallah patlamadı. Neyse bu videoyu burada